Kardeşlerim, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'de seri taktiklerimize devam ediyoruz. Yani yaklaşık bir aydır video atamıyorum. Bunun için kusura bakmayın. İşlerim güçlerim vardı. O videoda da dedik işte ee, daha hızlı video atmaya çalışacağız falan demiştik. Kusura bakmayın, atamadık. Ama bundan sonra atmaya çalışacağım inşallah. Allah'ım izin verirse ya Rabbim devam edeceğiz. Şöyle ilk öncelikle dostlarım bunları ayarlıyoruz, tamam mı? Bunları ayarladık değil mi? Bir dakika, grafikleri ayarlarını göstereyim. Aynen bu şekilde kullanıyorum. Ee, verim falan diyordu. Evet, verim. Verim bu şekilde kullanıyorum. Sizler de o şekilde kullanabilirsiniz. Bazı, bazı cihazlarda F P S'leri yükseltmişler. Öyle duydum. kırk beş olanları altmış, altmış olanları doksan falan bir şeyler bir şeyler. Evet kardeşlerim, ilk taktiğimiz şimdi başlatmadan önce buradan dürbün modumuz var. Bunu basılı tutta kullanıyoruz. Eğilme modumuz var. Bunu da basılı tutta kullanıyoruz. Eğil dürbün aç var. Bunu kapatırsanız eğer böyle yaptığınız zaman böyle oluyor. Dürbün açmıyor. Bunu açta kullanacağız. Tabi bunu çoğu kişi biliyor. Bu arada desenlerim nereye gitmiş benim? Her neyse gitsin, bir şey olmaz. Önemli olan değil zaten. Şimdi arkadaşlar adam karşımızda. Az önceki gösterdiğim şekilde dürbün modunu basılı tutta kullanmazsanız böyle bastığınız zaman böyle duracaktır. Yani böyle bıraktığınız an bırakmayacaktır. Öyle bir şey var. E bunda da ne yapmanız gerekiyor? Sürekli böyle dürbünü kapat aç olayı yapmanız gerekiyor. Ama bu benim dediğim olayda ise böyle bir problem kalmıyor ortada. Böyle hızlı hızlı vurabilirsiniz. Şov yapmayacağım tabii burada. Yavaş yavaş gösteriyorum. Bundaki dürbünü de üç x'e alalım. Yani dikiz ateşte böyle rahatlığınız oluyor. Yani her yönden daha iyi kardeşlerim. Şimdi bir diğer taktiğimiz ise adam karşımızdaysa biz bu pozisyonda nasıl sıkmalıyız? Onu göstereceğim. Şöyle sıkmayacağız bakın. Siz anladınız demek istediğim. Joystick'i böyle kullanmayacaksınız. Sıkma zaten o sıkıntı değil, o fark etmiyor. Ama her zaman şu nokta var ya ortada, onun altında çizgi var. Yukarı doğru böyle çizgi var. Eksinin dikey halini düşünün. O işte. Onu her zaman böyle yukarıda tutuyoruz. Gördüğünüz gibi direkt H S'e gidiyor mermiler. Burada ne yapmamız gerekiyor? Aynen bu şekilde işte.
Arada da eğil kalkımızı yapıyoruz. Ben bu aralar fazla oyuna sık gelemediğim için eğimim biraz bozuldu. Arada da böyle eğil kalk yapıp yani sağ sol yaparsınız. Bakın böyle böyle yapıyorsunuz. Mesela böyle. Böyle böyle yapıyorsunuz. Bir anda duruyorsunuz, sıkıyorsunuz. Yani böyle durarken adam mesela size bayağı bir sıktı. Vuramadı sizi. Tamam mı? Bir anda böyle üç dört mermi atsanız bile adam ölüyor biliyorsunuz. Bir diğer taktiğimiz ise kardeşlerim, karşımızda adam varsa. Bir saniye. Ee, şunu bir şuraya alalım da. Yani cihazımıza herhangi bir arama falan gelmesin. Karşımızda adam var değil mi kardeşlerim? Eğer bunu böyle kullanırsak eğimimizin stabilliği düşüyor. Bunu açta kullanırsak böyle direkt dürbün açıp sıkabiliyoruz. Ama böyle burada çıkıp böyle sıkmıyoruz. Kesinlikle böyle çıkıp sıkmıyoruz. Burada bura var ya bura. Bu dışarıya bakmadan önceki engele sıkarak çıkıyoruz. Aynen bu şekilde. Arada gir çık gir çık yaparsanız daha mantıklı olur. Adamda nasıl gözükeceğinizi biliyor musunuz mu? Burada mesela adam, yani az çok anlayanlarınız olmuştur. Burada adam sıktı mesela, girdi. Siz de girdiği an sıkmaya başlıyorsunuz. Yani aradaki zamanı ayarlayamıyorsunuz. Birkaç kere bunu rakip yer. Ama ondan sonra yemez. O yüzden elinizden geldiği kadar erken vurmaya bakın. Ya baktığınız eğer ki adam sürekli sıkmaya başlıyor. Aynen bu şekilde. O zaman kardeşlerim burada ne yapacağız biliyor musunuz mu? Ayaktaysak böyle ayaktayken sıkıyorsak oraya yukarı doğru sıkacaktır. Eğilerek sıkıyoruz böyle. Rakibimiz diyecek ki bu sefer. Ha, bu adam burada, tamam, sıkıntı yok. Ben biraz daha sıkmaya devam edeyim diyecek. O onu dediği an, o düşünceye bıraktığınız an buradan hızlıca geldiniz, vurdunuz. Bu kadar basit. Yani sadece burada değil bu taktik. Birçok yerde yapılabilir. Burada ben örnek olarak gösterdim sizlere. Şimdi ise kardeşlerim mesela o evin içine rush atacağız. Evin içine rush atarken direkt böyle girmiyoruz. Bakın mesela buradan biraz sıktım. Rakip yerimi belirledi. Ben buradan geldim böyle rushladım. Ama üçüncü şahıs değil tabii ki de. Birinci şahıs rushladım. Yani ses olmadan da girmek istiyorsanız zaten bunu da bilenleriniz bilir. Böyle yumruk atarak giriyoruz. Vuruyoruz işte, anladınız siz.
Mesela diyelim orada adam. E burada ne yapıyoruz? E burada da adam orada diyelim. Böyle eğilerek sıkıyoruz. Böyle hareket ederek sıkmıyoruz burada fazla. Ha tabii adamın vurması zorlaşır. Ama böyleyken burada eğiminiz biraz daha zor olabilir. Biraz duvara gidecek, biraz diğer duvara gidecek falan. Burayı bulması biraz zor olacak mermiyi. Tabii burada buraya geldiniz. Veya, veya adam buradaydı. Buradaydı. Siz sıktınız, buradan vurdunuz. Canı azaldı. Ki baktınız ki diğer odaya gitti ta. Burada buradan geldik. Tamam mı arkadaşlar? Buradan sıktık, canını azalttık. Bu adam bizi şey sanacak. Buradan rushlayacak sanacak. O yüzden burada böyle ya yatacak. Böyle rahatlıkla eğimle bizi vuracak. Ya da eğilecek, bekleyecek, böyle rahatlıkla olduğu yerden vuracak. Biz burada ne yapacağız? Yaptık, kaçtık. Ondan sonra buradan yumruk attık. Buradan yumruğumuzu attık, sıktık, vurduk. Veya burada bombamızı çektik. Adam baktık rushlamıyorsa bombamızı üç saniye kala buradan atıyoruz. Tam iki, bir derken buradan atladık. Zaten o sıra sağır olacaktır. Girersiniz, vurursunuz. Bir diğer olayımız ise kardeşlerim, bu olay yani oyunun A planı diyebiliriz. Mesela karşımızda rakipler var. Ya mesela şunlar adamlar. Adam mesela böyle gördük, direkt dürbün açıp sıkmıyoruz. Yani burada böyle bir milisaniyelik bir fark oluyor. Biliyorsunuz birbirinizi gördüğünüz zaman saniyelik değil milisaniyelikler çok önemli oluyor. Burada yapmanız gereken kardeşlerim, adamı gördüyseniz eğer, baktınız gördüğünüz zaman hemen böyle kaçtık biraz. Buradan wallhack varmış gibi ayarladık. Çıktık, direkt sıktık mesela böyle. Demek istediğimi anlamışsınızdır. Yani böyle çıkıp da böyle vurup da sıkayım. Bu size milisaniye fark yaratacak. Yani rakiple aranızda. Ama bunu yaparsanız o aradaki fark da kalkacak. Siz çok rahat vurursunuz. F P S'iniz düşük olsa bile adam oradaysa. Hop çıktım vurdum mesela. Ben şu an tam böyle net olarak vurarak göstermedim tabi. Ama böyle göstermem de yeterli olacaktır. Şimdi eklentiler nasıl olmalı? Onu soranlarınız olacak büyük ihtimalle. Eklentilerim kompansatör, dikey tutamak, şarjörü biliyorsunuz zaten. Bu fark etmiyor dipçiklerde. Her zaman onları kullanıyorum. Namlu kuyruğunu kullanıyorum M yedi yüzlerde. Evet, şimdi spreyimizi mesela şey yapalım. Düzgün sprey atamayabilirim. Kusura bakmayın onun için. on mermiyi atıyoruz bakın. İlk önce on mermiyi atıyoruz. Düz stabil şekilde giriyor farkındaysanız. Bakın. Ben hatta nişan aldığım yere bakmayacağım.
Aşağıdaki mermiye bakacağım. Ya on mermi atmadım, yirmi mermi attım ama yani mermilerimiz biraz daha düz gidiyor. Yani görüyorsunuz zaten. Bir zaman sonra bakın şimdi. Full mermi sıkacağım şimdi. Görüyorsunuz değil mi? Biraz zaman sonra birazcık sola veya sağa kayabiliyor. Böyle bir problemi var. Ee, onun için on beş yirmi mermi sıkıp bırakmak idealdir. Yani şöyle mesela. beş mermi, on mermi fark etmiyor. Siz kafanıza göre takılın. Yani on beş mermiden yukarıda sıkmaya çalışmayın. Sonuç olarak zaten aynı hesaba denk gelmiyor. Arada hafif bir fark var. Adam buradaysa mesela, adam buradan diyelim açıktan geliyor burada, değil mi? Ben burada sıktım, baktım spreyim bozuluyor gibi oluyor. Adam bana sıkmaya başladığı zaman benim spreyim bozuluyor gibi olduğu için ben de panik halinde olacağım. Adam vurmakta zorlanacağım. Ya bu mesafede olmaz o tabii de ilerleyen mesafelerde anlamışsınızdır zaten. Burada yani sıktım, değiştirdim, direkt bir daha sıktım. Aynen bu şekilde kardeşlerim. Yani bugünlük videomuz bu kadardı. Dediğim gibi kusura bakmayın, bir aydır video atamıyorum. Bundan sonra sık sık video atmaya çalışacağız. Biz yani abone olarak falan da güzel yerlere gelmişiz. Bir ay yani atamadık ama abonemiz de güzel yükseliş, yükseliş sağlamış. Konuşamadım. Umarım daha iyi yerlere geliriz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet.